Peki Üsküdar İlçe Belediyesi'ne bir gönderme var mı efendim?
Kesinlikle böyle bir şey olduğuna ben inanmıyorum. İnançları doğrultusunda eğer onlar yapmışsa Kabe'nin modelesini kimsenin ona söyleyecek bir şeyi yoktur.
Yani C H P'li vekiller, e, M H P'li vekiller ve e, gazetelerden
Haberi yanlış yerde yapıyorsunuz.
nasıl anlatayım?
Bu haberi yanlış yerde yapıyorsunuz.
Hayır, ben size sadece bir şey sormuyorum zaten.
Şu şuraya geç.
Sadece ben burada
Ya biz, biz beraber yaşamak istiyoruz ya. Yani A'sı B'si ayrımcılık olmadan siz gelmiş yok Kabe maketi yok bu maketi.
tamam, ben şunu sormak istiyorum. Buradaki
Nedir ya, bu nasıl bir şey?
ben e, tek bir cümle bile kurmadan biraz önce nasıl kovulduğumu gördünüz herhalde.
Ben sizin
İnsanlar tarafından, bizzat başkan tarafından nasıl piketlendiğini siz de şahit oldunuz.
tamam bir kişinin yaptığını buradaki topluma siz mal edemezsiniz.
Efendim o sizin seçtiğiniz kişi Üsküdar İlçe Belediye Başkanı.
Oradan hayır, oradan geldiği zaman, oradan geldiği zaman ne yaptılar? Ben gördüm size yapılanı.
Ne yaptıklarını gördüm.
Ondan sonra da ne yaptı birisi? Çekti o kişiyi ve siz tekrar röportajınıza devam ettiniz.
Efendim o kişi diye bahsettiğiniz kişi Üsküdar İlçe Belediye Başkanı, sizin seçtiğiniz kişi.
Ben ondan bahsetmiyorum.
Üsküdar'dan bahsetmiyoruz.
Ben şuradan bahsediyorum.
Biz Sarıyer'deyiz yani.
Şey, Sarıyer İlçe Belediye Başkanı, özür dilerim.
Ben şuradan bahsediyorum. Biraz önce olan onu görmedim.
Tamam, ben de biraz önceki anladım.
Onu görmedim. Ama sizin bu yok Kabe maketiymiş, yok bu maketiymiş deyip
Bakın
Efendim Kabe maketiyle ilgili.
yaptığınız şey insanları kutuplaştırmaktan başka bir şey.
kutuplaştırıyorsunuz, bizleri ötekileştiriyorsunuz.
Benim, benim komşumla aramda
Konuyla alakası yok Bizler elhamdülillah Müslüman insanlarız.
Evet.
Allah'a da inanıyoruz, atamıza da korkunç saygımız var.
Evet.
Ben Cumhuriyet çocuğuyum, Cumhuriyet kadınıyım.
O yüzden mi efendim geçtiğimiz Nisan ayında geçtiğimiz
Lütfen sözümü kesmeyin.
siz buraya gelip bunun röportajını yapıyorsunuz.
Lütfen.
geçtiğimiz Nisan ayında o yüzden mi o maket eleştirildi?
Buradaki maketi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Müslümanlara ve muhafazakar cenahından sonra. Buyurun.
Ya o maketle bu insanların ne ilgisi var ya?
O maket eleştirilir, haklıdır çünkü.
Efendim bu maketle doğru.
Sorduğun soruya bak. Ne ilgisi var?
Şimdi beyefendi de,
O
O
beyefendi de
maketle bu
kutsaldır.
belediye basın danışmanı.
soruların ne alakası var?
Muhammedciğim birazcık geriye geçelim.
Evet söyleyin. Evet, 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 evet.
Beyefendi de Sarıyer İlçe Belediye başın, basın danışmanı.
Evet.
Ee, kendisinden yayına girmek için müsaade istedim. Doğru mu efendim? Yayına girmek için müsaade istedim.
Doğru, evet.
Sayın Başkanı yayına davet ettik. Kendisi e, bir emniyet mensubu gibi bizlere kimlik sordu. Kenara çekmeye çalıştı. E, ve bir kişi efendim biraz önce olmadı.
Hayır öyle bir şey yapmadılar, evet. Hayır, hayır olmadı. Saptırıyorsunuz. Kayıtlarımız saptırıyorsunuz.
Peki e, kayıtlarımızda da var mı?
Ar- arkadaşlar Sa- Sarıyer'de bir haber yapıyorsunuz.
Tamam, o, o da o kadar önemli değil. Evet.
Sarıyer'deki olayın Üsküdar'la bilgisi yok.
Tamam, bunu sormak için zaten ben de sadece bunu nazikçe bunu soracak.
Üst, söylüyorum. Sarıyer, Üsküdar'ın Sarıyer'le bir ilgisi yok.
Burada bir gönderme yok.
Bu, bura, bir gönderme yok. Burada bu soruları sorduğunuz insanların da bu olayla hiç bilgisi yok. Yanlış insanlara yanlış şey soruyorsunuz. İkisi de Üsküdar'a karşı olan da yok. Buna karşı olan da yok. Sizin anlamadığınız bu.
Tabii Üsküdar'a karşı olanları şimdi ben internetten çıkarttım.
Şimdi hanımefendiye diyorsunuz ki Üsküdar'a yine karşı mısınız diyorsunuz.
Sizlere de göstereyim. Eminim ki sizlerin de karşı mısınız?
Size diyor ki ben elhamdülillah Müslümanım diyor.
Ben, ben bir saniye, bir saniye.
Siz hala ısrarla diyorsunuz ki Kabe ile bunu karşılaşıyor.
Sevgili meslektaşım, sevgili meslektaşım bir saniye.
Bu sembolik bir şeydir. Üsküdar'daki semboliktir.
Bak ben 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 hanımefendiye sordum mu karşı mısınız diye.
Mesele budur.
Dedim ki Üsküdar İlçe Belediyesi'nde yapılan Kabe maketi eleştirilmişti. Onu nasıl değerlen...
Bize ne arkadaş?
Efendim bize ne derken yani sizin takip ettiğiniz,
Sarıyer halkını ne, niye
Söylüyoruz, diyoruz ki biz
sizin takip ettiğiniz
ilgilendiriyor ki?
biz biz Sarıyer biz Sarıyer olarak, Sarıyer Belediyesi olarak bizim dışımızda yapılan hiçbir şeyi eleştirmedik.
gazeteler, sizin vekilleriniz. Evet. Burada bir esinlenme var mı Üsküdar'da?
Üsküdar hayır yok.
Hiçbir esinlenme yok.
Hiçbir esinlenme yok. Bizim tek esin kaynağımız Atatürk.
Şimdi bana ne bu söylenenlerden ne?
İlk defa yapılmıyor ki. Üç seneden beri yapılıyor.
Bana ne bu e, söylenenlerden, yazılanlardan demeniz bir defa bana biraz aykırı geliyor.
Bana ne demiyorum.
Çünkü he, evet.
Siz gazetenize mezar taşılar diye başlık atarsanız insanların tepkisini çekersiniz.
Şunu.
Çünkü bizim artık bu dili terk etmemiz, birlikte yaşayacak doğru dürüst bir dil geliştirmemiz gerekiyor.
Efendim o dil, o dil, tamam. O dil Kabe maketi.
Ve Sarı, Sarıyer yanlış bir yer.
O dil Kabe. Evet.
Sarıyer'de barıştan, huzurdan yalan olan insanların yanında siz böyle provokatör sorular sorarsanız böyle yanlış
Ben provokatör soru sormuyorum beyefendi, lütfen rica ediyorum.
Soruyorsunuz,
Bakın.
karşılar
soruyorsunuz.
Ya Kabe, Kabe
soruyorsunuz, soruyorsunuz.
Bir saniye.
maketini niye
Tamamen
Utanmazlar.
getiriyorsunuz?
provokatif soru soruyorsunuz siz.
Bir saniye.
Kabe
Öyle yok.
Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
maketini niye getiriyorsunuz gündeme ya?
Hanımefendi Üsküdar ilçe.
Yalandan hala daha olay çıkarmaya
O kadar belli ki.
Ya
Tamam beyefendi, beyefendi dönelim.
çalışıyorsun.
Olay çıkartmaya çalışmıyorum.
Kabe, Kabe maketinin
Hala daha olay çıkarmaya çalışıyorsun.
Olay çıkartmaya çalışmıyorum.
ne işi var kardeşim
Ben size
Hala daha
günümüzde ya?
ben
millete aynı şeyi yapıyorsun.
Bugün, bugün, bugün
Hala
bakın Kabe maketinin
farklı bir gün.
Hala daha ya numara yapıyorsun.
ne işi olduğunu size bak izah ediyorum.
Ya
Bakın bir
Bugün ne işi var ya? Biz
hala daha numara
şey söyleyeyim.
konuşmuyoruz.
yapıyorsun.
Bugün
Kabe
Ben de
gündemimiz bu değil arkadaşım.
maketini bir saniye efendim, bir saniye.
seni çekiyorum bak. Ben de çekiyorum seni.
Kabe maketini
Ben de çekiyorum.
Bir dakika.
kutsal e, kutlu doğum haftasında Hazreti Peygamber'in doğum yıl dönümünde efendim Nisan ayında yaşanmış olayı söylüyorum bir saniye.
Bugün mü? Bugün mü? Bugünü yaşayalım arkadaşım ya.
Ya niye o günü de yaşadık
Niye?
Niye bu kadar çağ dışı bir insansın sen ya?
ama? Ama o günü de yaşadık.
Bu kadar ilkel olmak.
Ya çağ dışı, size göre çağ
Üç senedir bunu
Bakın
dışı olabilir.
yapıyorlar.
gidin onu Üsküdarlarla röportaj yapın.
O da benim inancım efendim.
Gidin.
Bakın bir saniye.
Olabilir.
Utanmıyor musun? Niye niye Atatürk'le peygamberi karşılaştırıyorsunuz?
He.
Utanmıyor musun?
Atatürk de
Efendim siz
Utanmıyor musunuz?
peygamber de bizim de sizinki hangisi?
Senin derdin ne?
bir şey söyleyeceğim.
Bu ne terbiyesizlik?
İkisi de bizim ama sizinki hangisi?
Hazreti Peygamber'in Hazreti
Utanmıyor musun? Utanmıyor musun? Bizim peygamberle sorunumuz yok.
Atatürk peygamber bizim.
Sizin var.
İkisi de bizim ama
Sizin var.
olay
Sizin var.
sizinki hangisi? Siz Kur'an söyler misiniz?
Sizin var.
Sizinki hangisi?
Hazreti Peygamber bizim peygamber.
Peygamber de bizim, Atatürk de bizim. Sizinki hangisi? Ben de size soruyorum.
Hazreti Peygamber
Sizinki hangisi? Söyle hadi.
İkisi, ikisi. Bak ben diyorum ki Atatürk de Hazreti Peygamber de bizim.
Hazreti Peygamber
Sizinki hangisi diyorum.
Hazreti Peygamber diyorum efendim.
Ya Atatürk diye demiyorsun.
Şu anda burada olmanız Atatürk'e borçlu olduğunuzu
Bir de Atatürk diye.
Özgür bir ülkede değil mi efendim?
unutmayın lütfen.
Özgürüz ama bir Atatürk diye.
Efendim Atatürk
O zaman niye Atatürk'ü
Senin bugün özgürlüğünü Atatürk
diye anmak
andığımız bir günü provoke
getirdi.
Mustafa Kemal.
ediyorsunuz? O zaman Atatürk'ü andığımız bir Türk vatandaşı olarak Atatürk'ü andığımız bir günü niye
Özgür olmanızı Mustafa Kemal Atatürk getirdi.
Ya tamam hadi abi.
provoke ediyorsunuz?
Kendi kendilerine kendiler çalıp kendiler oynasınlar ya.
Efendim ben onu provoke etmedim. Bakın bir saniye. Ya bir saniye.
Kendiler çalıp kendiler oynasınlar.
Saygısızlık yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Kendiler çalıp kendiler oynasınlar ya.
Terbiyesiz ya.
Hadi çocuklar bırak. Bırak. Hayır hayır ya. Ne yapıyorsun ya?
Hayır.
Yürü. Ya Mehmet Ali be. Geç abi ya.
İstediklerini yapmayacağız. İstediklerini yapmayacağız. İstediklerini yapmayacağız. İstediklerini yapmayacağız.
Arkadaşlar kendileri çalıp kendileri oynasınlar. Kendiler çalıp kendileri oynasınlar. Gelin bu tarafa çocuklar.
Bırak, bırak. Dağılın, hadi dağılın.
Kendiler çalıp kendileri oynasınlar. Gel bu tarafa.
Bakın diktatör sizsiniz. Bir diktatör sizsiniz. Sizin gazeteniz sizin gazeteniz bile size eleştiri zor bilmezsiniz.
Ya susun abi ya.
Size kimse basın Kabe'yi benim gazetem eleştirmedi. Sizin gazeteniz basın açıklaması yapmıyoruz. Kabe'yi sizin gazeteniz eleştirmedi.
Bilerek yapıyorlar.
Hadi dağılın.
Kabe'yi bakın.
Tekrar söylüyorum. Neyden rahatsız oldunuz? Neyden rahatsız oldunuz?
Hadi
Neyden rahatsız oldunuz? Neyden rahatsız oldunuz? Neyden rahatsız oldunuz?
Bu hareket, bu hareket Partisi'ni temsil eden bir ilçe sakinleri. Onlara sadece şunu sordum. Nisan ayında efendim.